diyor yani.
Ben normalde Twitter'da öyle çok ikili diyaloglara girmem. Geçenlerde bir annemiz bana rica etti. Dedi ki ya işte arkadaşlar Şapsa'da bu işte özellikle Türkiye'den giden arkadaşlar bu durumlarında böyle şeyler gelsin tostun ama paylaşmasalar dedi. Bu annemiz de kendi evladını bu geçerken kaybeden bir anne.
Kaybet. Evet.
Yaşlıca bir annemiz. Ben de bunu annemizin şeyi olarak ilettim.
Evet. Evet. Gördüm ben. Farklı
Twitter'ınızdan mı?
Twitter'da.
mesajlar vardı altında.
Ya özellikle yurt dışındaki arkadaşlardan inanılmaz tepkiler gelmiş ya, yazıyor.
Farklı görüşler var.
Ama hiçbirine cevap yazmadım ama toplu bir şekilde cevap verme sizin aracınıza vereyim diyorum. Ya şu anda zulüm devam ediyor.
Evet.
Biten bir şey yok. Sana kimse gezme tozma demiyor. Gez toz. Ama insanların şeyine dokunacak şeyler de yapmayalım. Abla diyor ki evet, abla diyor ki şunu diyor.
Orada belki bir ölçüyü belirlemek lazım. Evet. Hı hı.
Bak evladım diyor. Ya o kendine göre haklı. Bakın dedi bu şekilde paylaşımlar diyor orayı özendiriyor diyor. Ve insanlar çıkmaya çalışıyor bu şekilde. Ben de bas bas bağırıyorum. Sakın biraz daha bekleyin diyorum. Çıkmayın diyorum. Çünkü pushback bir belası var.
Evet.
Ona da birazdan geleceğiz.
Evet.
Ya buna tepki göstermeye gerek yok. Tamam kardeşim, kimse kimseye karışamaz zaten. Ama biz bir hizmet insanı olarak bunları ele aldık zaten. Yani onu o hizmet insanının yapmamasını tavsiye ederek bunları kaleme aldık. O ablanın da kardeşi olarak gördüğü için insanlara bir önerisi, bir şeyi, ricası oldu bana.
Evet. O konuda belki orta yolu şöyle bulabilir miyiz abi? Size de yani sizin de görüşünüzü almak istiyorum. Mesela bir aktivite yapmışız arkadaşlarla. Şöyle bir oradan bir kareyi paylaşmışız, altına da şunu yazmışız. Dostlar bir araya geldik, eski günleri yad ettik. İşte bir araya gelmişken de bir şeyler yedik içtik gibi. Bir bu var. Bir de oradaki o aktiviteyi böyle 30-40 kareyle orada çekilen halayları bilmem neyi neyse işte <laughs> yapılan her şeyi oraya yüklemek var. Şimdi bu belli ki zaten işin sınırı aşılmış yani.
Evet.
Ama
Orada ölçülü olmak lazım herhalde
Evet,
orada
değil mi biraz yani?
kesinlikle.
Yoksa çünkü abi hayat devam ediyor.
ölçü yani
Bu bir gerçek.
Tabii ki.
Aslında Türkiye'dekiler de bunu biliyor. İçeridekiler de bunu biliyor. Yani insanlar bazen mutlu oluyor, bazen üzülüyor. Herkes bunu yaşıyor. Avrupa'ya gidenler de buraya uyum sağlıyor esasında.
Evet.
Biz hayatı tabii kendimize tamamen zehir etsek, hani onu yapmayayım, bunu yapmayayım. İşte içeride Türkiye'de kardeşlerimiz zulüm görüyor. Ben de işte kendime artık şunu haram ettim gibi mesela. Bu bireysel olarak belki alınabilecek bir karar. Kimse buna diyemez ama işte ailelerimiz var, çocuklarımız var.
Evet.
Onların da hakkı var. Dolayısıyla başka komplikasyonlar çıkabilir gibi geliyor bana. Yani böyle bir tavırda.
Dolayısıyla dengeli bir şekilde, ölçülü bir şekilde bunları da yapma,
Ölçü, ölçü. He, ölçü. Ölçülü gitme.
Ya zaten orada şey demiyor.
ölçülü bir şekilde yansıtma, değil mi?
Yapmayın demiyor kimse.
Demiyor ama herhalde sergileme anlamında,
Evet evet.
Ha, sergileme babında
değil mi?
İşte dedim ya, o orayı olduğu gibi bütün yapılan o gülmeleri, o eğlenceyi komple oraya yüklemek belli ki sınırı, yani onu ben de yapsam bilirim ki sınırı aştı mı?
sizin dediğiniz gibi o ölçülü. Evet.
Ama bir kare var oradan. Arkadaşlar bir araya geldik, bazı şeyleri aramızda yad ettik işte. Bu arada da bir şeyler gibi.
Ya insanlar mutlu oluyor o şekilde o zaman.
He, bu
Tabii tabii ve gezmiş de olabilir. Bir yere gezer, farklı
Evet.
mesela
bir yeri görür, bunları aktarabilir.
yani ricamız insanlardan sınırı aşmadan, ölçüyü aşmadan, kimseyi de hani şey etmeden, ama dediğiniz gibi bir tarafa da şu var yani tamam öyle de biz, ama bir tarafta da hayat devam ediyor.
Aynen.
Bak insanlar gene bir araya geliyorlar, dostluklar
Moral veren bir durumu da
Evet.
devam ediyor.
var abi. Hani
Tabii ki tabii ki tabii.
Evet.
Avrupa'da bir hareketlenme var.
Yani orada evet aynı.
Onları da görebilmek, insanlar yani yıkılmadık ayaktayız gibi hani kaba <laughs> tabirle yani evet.
Evet. Ya kesinlikle. Yani böyle bir şey zaten
Çünkü bizim mutsuz olmamızı veya bizim darmadağın olmamızı aslında en çok evet belli bir taraf istiyor bunu.
İsteyen birileri var. Evet.
Bunun olmadığını inadına biz hayata tutunuyoruz.
evet.
Burada işte işlere farklı işler yapıyoruz. Çevreyi geziyoruz. Yeni arkadaşlarımız oluyor. Farklı aktiviteler yapıyoruz. Bunları da göstermek lazım diye ben düşünüyorum.
Ölçü. Ölçü, ölçü abi. Her şeyde ölçülü olmak lazım.
Evet.
Ama ablamıza katılıyoruz. Yaralı bir insan. Onun yarasını paylaşıyoruz. Ama yani işin bir de bu yönü var. Ama tahminimdir onun da sözü yine ölçüyü kaçıranlara.
Aynen aynen.
Evet.
Aynen kesinlikle öyle.
Evet.
Evet, evet.
Zaten öyle şey yaptı yani onu. Allah razı olsun.